Bizim bir asma yatak projesi vardı. Onu bugün hallettim. Şimdi keyfini sürüyorum.
Dergâh-ı Yaşar Ramazan-ı Şerif
Görüldüğü üzere. Kurtun ini, çavuşun yeri, kişisel sanat akademisi. Artık siz hangisini uygun görürseniz. Ehli keyif yaşamasını seviyorum ya.
Dergâh-ı Yaşar Ramazan-ı Şerif
Heh, dergâh yaşar. Malum yarın Kadir Gecesi. Kadir Gecenizi şimdiden kutlarım. Allah bizi hayırlısıyla bayram sabahına ulaştırır. Kıldığımız namazları ve teravihleri de dergâh-ı izzetinde kabul eder inşallah.
Amin.
Ne zırlıyorsun lan? Ne zırlıyor? Gel. Gel. Ne zırlıyorsun lan? Ne zırlıyorsun lan? Yavşak. Gel. Buraya gel buraya. Çekil orada. Kurtun ini, çavuşun yeri, Kişisel Sanat Akademisi'nden selamlar, saygılar, hayırlı akşamlar. Malum yarın Kadir Gecesi, Kadir Gecenizi şimdiden tebrik ederim, kutlarım. Allah kıldığımız namazları, teravihleri, tuttuğumuz oruçları dergâh hizmetine kabulü makbul eylesin. Ve bizi nice Ramazanlara ulaştırsın inşallah.
Müzik oldu Beşiktaş'ta mezara. Martılarım olmasa da şükür ettim mezara. Alnım dik dururum gelse bir gün sabah. Ezberledim semtin her sokağını her sabah.
Koltuğumdan selamlar, saygılar, hayırlı akşamlar. Yarın malum Kadir Gecesi. Kadir Gecenizi şimdiden tebrik ederim. Allah kıldığımız namazları, teravihleri ve tuttuğumuz oruçları dergâh-ı izzetine kabulü makbul eylesin. Ve bizleri nice Ramazanlara ulaştırsın. Bazen bir cemiyet oluyor. Beni masaya çağırıyorlar. Ben de gitmiyorum. Nedenini soracak olursanız kurtlarla çakallar aynı masada oturmaz. Bu böyle biline. Bu sizi rahatsız ediyorsa umurumda değil. Kendi doğrularıma göre yaşamak bu hayatta suç değil. Kendi doğrularını oluşturamayan zaten başkalarının doğrularında kaybolur. Ah. Kalın sağlıcakla.
Efendim? Buldun mu? Alo. Bir dakika tamam.
Bir damla mutluluk, bir parça umut sokakta her yanımda acı, her kadar kırıkları. Buraya çekmiş bir şehrin uykusuz çocukları, vefasız ayrılıkların duyulmamış çığlıklarında gitti hayat. Hey dön de geriye bak, aklın oyunlar oynuyor, kalbim
Yaşar Reis. Yaşar Reis. Videoyu bir durdur, bu videoyu atma. Bir şey anlatayım sana. Olur mu?
Göt herif, dokundun değil mi ona?
Uykusuz çocukları, vefasız ayrılıkların duyulmamış çığlıklarında gitti hayat. Hey dön de geriye bak, aklın oyunlar oynuyor, kalbim hayatı seyredeceği için. Kaner zaman yanında her dumanda gülümsüyor. Uyan çocuk, annem başucumda ağlıyor. Yüreğine eyledim ve tükenmiş huzurun bu kadar da arama artık. Ömründen ötüne başka bir köy yok. Senden aldıklarını geriye verecek hiçbir madde, hiçbir alkol, hiçbir zehir, hiçbir dostun, hiçbir zaman yok. Yavaş yavaş tükenir önce cebindeki para, sonra eksilir masadan birer birer eski dostlar. Anlayacak vaktin olmaz hızlı geçen zaman, geriye dönüp baktığında inan gözlerinde dolar. Bakma nefes alma duman, bir an artık bir an geçip giden hayatında senin yok mu inan. Haline gülen de değil ağlayan da yeter zaman, harcadığın para değil hayatın zaman. Her saat, her dakika aynı köşe, aynı sokak, aynı cadde, aynı saatte, aynı derdi yaşıyorsun ve değişmiyor hiçbir şeyin. Yavaş yavaş tükeniyorsun, nedense anlamıyorsun, gittikçe kaybediyorsun. Bir gün fark edecekler, seni de terk edecekler. Sevdiklerin birer birer senden vazgeçecekler. Sanma ki gülmeyecekler, haline bak diyecekler. Sen düşerken arkandan seyredecekler. Bir gün fark edecekler, seni de terk edecekler. Sevdiklerin birer birer senden vazgeçecekler. Sanma ki gülmeyecekler.
Haline bak diye çeker. Sen düşerken arkandan seni de bir tekler. Sokaklar, boş kirli sokaklar. Hep bir menfaat peşinde kuyruk atar. Sahte dostlar, bir soluklar. Kurulmuş hep tuzaklar. Peşimde ayna sokaklar. Bir yanım yalan dolan bir yanda. Bu senin hayatın, seninle yok oluyor yarınların. Bir tarafın yangın yeri, bir yanında bahar. Tesadüf değil olanlar, kim yanında olanlar. Hangi dostun baba veya hangi kadın anne baba? Anlamıyorsun, bittiğin hayalleri, çektiğin
Adam var eksi açmış be. Takılmayı sevdiğim mekanlardan birisindeyim şu an. Çiğ köfteyi gömüyorum. Malum bu akşam Kadir Gecesi. Kadir Gecenizi en kalbi duygularla kutlarım. Allah tuttuğumuz oruçları, kıldığımız namazları ve teravihleri dergâh-ı izzetinde kabulü makbul eyler inşallah. Ya biz, ve bizi hayırlısıyla bayram sabahına ulaştırır. Son durum böyle.